Güneş döner mi lan? Ya ay dönü.
Kardeşim bu güneş, bak bu güneş, bu dünya, bak bu bunun etrafında dönüyor. Güneş nasıl dönüyor kendi etrafında?
Ben sana evde bilahare coğrafya dersi öğreteceğim.
Aynen, bana <laughs> coğrafya sıfırdan başla. Dünya şeydir. Dünya ekvatordan basık, kutuplardan şişkindirden başla kanki.
Evet, dünya yuvarlak. Nasıl yuvarlak?
Nasıl? E tamam hoca, dünya yuvarlaktır diyelim. Şimdi diyoruz yani dünya yuvarlaktır. Hadi biz Türkiye olarak da dediğinize göre böyle yukarıda kalıyoruz, düşmüyoruz. Peki bu aşağıdakiler nasıl düşmüyor?
Onu da biliyorsun.
Mesela Avustralya.
Oo.
E nasıl düşmüyor onlar?
En sevdiğim bilinçli cahil.
Yani bu dünya düzdür, düz. Böyle tepsi gibi bir şeydir. Öyle yuvarlak muvarlak değil.
Nereden biliyoruz yerin çektiğini?
Ya gök itiyorsa?
Heh.
Ya gök itiyorsa ne olacak?
Hadi bakalım.
De buyurun.